Bu Baran. Baran tam olarak yirmi altı saattir Valorant oynuyor.
Gökte ne var? Yar.
Ama artık dışarı çıkıp bir çimene basması lazım. Hadi Baran, kapı hemen şurada, başarabilirsin. Sadece birkaç adım daha. Çok az kaldı, yapabilirsin. Oh, sonunda başarabildin. Seninle gurur duyuyorum Baran. Sonunda oyunu kapatıp dışarı çıkabildin. Bir dakika. Oyunu kapattın değil mi? Baran, oyunu kapadın değil mi?
Ya Baran neredesin? Kaybedeceğiz am.
Evet, bu A F K kalınca karşılaşabileceğiniz durumlardan sadece bir tanesiydi. Çoğu oyunda aslında A F K kalınca yaşanabilecek değişik animasyonlar var. Mesela Gang Beast oynarken özellikle su içeren haritalarda A F K kalmak istemeyebilirsiniz. Çünkü akvaryum olan şu haritada A F K kalırsanız eğer akvaryumun içinden ahtapot çıkıp sizin A F K kalmanıza çok sinirleniyor ve sizi kapıp kendi yanına çekerek öldürebiliyor. Sadece bu kadar da değil, eğer okyanus içeren haritada A F K kalırsanız bildiğin köpek balıklarının saldırısına uğrayabiliyorsunuz. Siz oyuna dönene kadar da çoktan ölmüş olursunuz. O yüzden bunlara da dikkat etmek lazım. Mario oyunları bize biraz uzak kalıyor. Her ne kadar çok iyi oyunlar olsa da ülkemizde aşırı popüler olduğunu söyleyemem. Ama o kısmı geçersek Mario oyunlarının çoğunda çok hoş A F K animasyonları vardı zaten. En son çıkan Mario Odyssey'de ise çok uzun süre A F K kalırsanız eğer Mario en sonunda yoruluyor ve yere yatıp kestirmeye başlıyor. Bu sırada Mario'nun burnuna ise tatlı bir kuş konuyor. İşin ilginç tarafı bu kuş her map'te farklı farklı geliyor. Kimisinde penguen gelirken kimisinde minik şapkalı bir kuş geliyor. Kimisinde de e, bir dakika lan, bu Mordecai değil mi? Rage oynadığımız sırada elimizde roket atar varken A F K kalırsanız bir süre sonra silahın ekranı açılıyor ve minik bir ekranda karakter Doom oynamaya başlıyor. Onun dışında Legend of Zelda oyunlarında oynadığımız ana karakterin isminin Zelda olmadığını biliyor muydunuz? Evet, ben de bilmiyordum. Ana karakterin ismi Link'miş. Her gün yeni bir şey öğreniyorsun işte. Zelda Skyward Sword oyununda ise Link bayağı tuvalete girebiliyor ve eğer orada A F K kalırsanız bir süre sonra uyuklamaya başlıyor ama neyse ki tam düşecekken kendine gelip kurtuluyor. High on Life son zamanlarda çıkan başarılı oyunlardan biriydi. Özellikle silahların sürekli dördüncü duvarı kırıp bizimle konuşması bayağı eğlenceli oluyordu. High on Life'de ise uzun süre hareket etmezseniz bu silah sıkıntıdan direkt bizle konuşmaya başlıyor.
I'm talking to you through the screen. Say something back. It's gonna blow your mind. I'll be able to hear you. I promise.
Star Wars oyunlarının çoğunda bayağı ilginç animasyonlar var. Örneğin LEGO Star Wars'ta Mandalorian ve Grogu ile takılıyorsanız hareketsiz kalınca dizide de olduğu gibi bir süre sonra Grogu etraftaki hayvanları yemeye başlıyor. Gene Star Wars Lego oyununda Anakin olarak oynuyorsanız Anakin bir süre sonra ışın kılıcını çıkartıyor ama kılıç kırmızı ve mavi arasında sürekli git gel yapmaya başlıyor. Bu da zaten direkt filmde yaşanacak olayların bir göndermesi şeklinde oraya konmuş durumda. Lego oyunlarını bir kenara bırakırsak daha yeni çıkmış Star Wars Jedi Survivor'da uzun süre hareket etmezseniz eğer Cal Kestis çok farklı animasyonlar yapmaya başlıyor. Hatta bir noktada kendi ışın kılıcını çıkartıp parçalarını ayırıp incelemeye bile başlıyor. Onun dışında Sonic'i bilenler vardır. Bu karakter galiba tüm oyunlarında A F K kalınca aynı animasyonu yapıyor. Hatta artık animasyon o kadar bilindik bir hale geldi ki aynı animasyonu Sonic filmine bile koydular. İşin kötü tarafı Çok uzun süre A F K kalırsanız eğer Sonic bu animasyonu yapmayı geçtim sokarlar deyip kendini aşağı atıyor. Hatta bunun sonucunda bir değil üç canınızın üçünü de kaybediyorsunuz. O bölümün de en başından oynamaya başlıyorsunuz. Yani bence oyunda bayağı ilerlemiş birisi için çok sinir bozucu olsa gerek. Sony'nin PlayStation beş reklamı için yaptığı Astro's Playroom'da ise A F K kalırsak bu minik şey ilk önce el sallıyor, sonra çıkarıp P S Vita oynamaya başlıyor. Hatta bazen kendi kendine PlayStation V R bile oynuyor. Daha ne olsun. Sadece hikaye oyunları da değil, bazen online oyunlara bile böyle animasyonlar koyabiliyorlar. Mesela Apex oynarken Seer karakterini seçerseniz çok nadir de olsa bazen menüde bir robot gelip Seer'dan imza istiyor. Seer da sağ olsun imza vermeden göndermiyor. Onun dışında bazı oyunlarda A F K kalmak düşündüğünüzden çok daha fazla işinize yarayabilir. Özellikle de Far Cry oyunlarından bahsediyorum. Örneğin Far Cry dörtte ana kötü karakter bizi daha oyunun başında yemeğe davet ediyor ve işi çıktığı için sen burada bekle hemen döneceğim, problemini halledeceğim diyor. Oyun normalde asıl burada başlıyor ama gerçekten hareket etmez ve Pagan Min'in gelmesini beklersen adam harbi geri dönüp bizi istediğimiz yere götürüyor ve oyun bitmiş oluyor. Sadece Far Cry dörtte değil, aynı şekilde Far Cry beşte de ana kötüyü tutuklamaya geldiğimizde kelepçeleri vurmaktan vazgeçersek ve beklersek bir süre sonra oradan canlı bir şekilde ayrılıyorsunuz ve oyun gene orada bitmiş sayılıyor. Maalesef aynı olay diğer Far Cry oyunlarına eklenmiş durumda değil. Sadece Far Cry altıdan o kadar emin değilim. Onu da o kadar fazla oynama fırsatım olmadı. Bazen ise A F K kalmak çok daha farklı sonuçlar almanızı sağlayabiliyor. Zamanında Uncharted dört iki bin on beş E üçte tanıtılırken yapımcılar oynanış sırasında bir bug'la karşılaşmıştı ve tam şu sahnede ne yaparlarsa yapsınlar karakteri hareket ettiremiyorlardı. Bu olay sonradan tabii ki düzeldi ama eğer Uncharted dört oynarken tam bu noktaya geldiğinizde siz de oyunda hareket etmeyi kabul etmezseniz eğer bu E üçte yaşanan olaya bir gönderme olarak başarım kazanıyorsunuz. Yani baya baya hiçbir şey yapmadan başarım kazanabiliyorsun. Aynı sen bu videoyu beğenip abone olduktan sonra benden daha fazla içerik kazanabileceğin gibi. Yeni çıkan oyunlardan devam etmem gerekirse Hogwarts Legacy'de oyun içinde değil de karakter seçme ekranında hiçbir şeye basmayıp sadece beklerseniz arka planda karakterimizin odasında çok farklı farklı olayların yaşandığını görebilirsin. Kitaplar etrafta uçuşmaya başlıyor, hayvanlar oradan oraya kaçıyor, odanıza Phoenix gelebiliyor, hatta oyunda ilerlemenize bağlı olarak sahiplendiğiniz canavarlar odanıza dolaşmaya başlıyor. Odanıza bakan elfi bile bir noktada etrafta dolaşırken görmeniz mümkün. Dördüncü duvarı en çok kıran oyunlardan bir diğeri ise Deadpool olsa gerek. Deadpool oyun boyunca zaten aklınıza gelebilecek en değişik hareketleri yapabiliyor. Ama bu oyunun da ana menüsünde hiçbir şey yapmadan beklerseniz Deadpool arkada oturduğu yerde Marvel'dan başka karakterlerin kostümlerini giymeye başlıyor. Evin içinde dolaşıyor. Hatta uzun süre oyunu açmayı reddederseniz ekrana yapışıp bizimle bile konuşuyor. Honkai Star Rail oyununu oynarken bu iki karakterlerden biriyle oynuyorsanız A F K kaldığınızda bu sefer farklı farklı animasyon yapmak yerine bayağı şarkı mırıldanmaya başlıyorlar. Siz hareket edene kadar da devam ediyorlar. Hatta birinin de sesi bayağı güzel.
Dun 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 dun.
Dun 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 dun.
Diğeri için ise maalesef aynısını diyemiyorum.
Na, na, na.
Tuhaftır ki Süngerbob oyunlarının hepsi özellikle A F K kalınca çıkan düşündüğünüzden çok daha fazla bir ton animasyona sahip. Eski P S P oyununda Süngerbob hareketsiz kalıp beklemeyi pek seviyordu sayılmaz. Eğer çok uzun süre hareket etmezseniz yavaş yavaş yaşlanmaya başlıyor. Hatta en sonunda sadece iskeleti kalıyordu. Düşünsene oyun oynarken iki dakika tuvalete gidip geliyorsun, o sırada adam ölmüş oluyor. Neyse ki daha yeni oyunlarda böyle bir animasyon yok. Onun yerine A F K kalırsanız eğer Süngerbob dans etmeye başlıyor, oturup sizi bekliyor. Hatta bir süre sonra herhalde sıkıntıda şöyle şeyler de yapmaya başlıyor. Ee, yani daha ne olsun. Multiversus oyununda hala oynayan var mı ya? İlk çıktığında aslında bayağı popüler olmuştu diye hatırlıyorum. Her neyse bu oyunda da Tom ve Jerry var ve Tom ve Jerry'yi biliyorsunuz. Tom ne yaparsa yapsın Jerry'yi yakalayamaz. Onun yüzünden çizgi film yıllar boyunca devam etti zaten. Multiversus'ta ise Tom ve Jerry oyunu olarak oynarsanız ve bu sefer A F K kalırsanız bir animasyon giriyor ve Tom Jerry'yi sonunda yakalıyor. Bu arada sıkıntı yok, siz geri dönünce bırakıp dövüşe devam ediyorlar. Crash Bandicoot oyunlarının hepsinde de A F K kalırsanız çıkan bir ton gizli animasyon var. Ama şu animasyon çoğu oyunda ortak bir şekilde bulunuyor ve oynadığınız karakter kafasına şu topladığımız meyvelerden birini yiyor. Oyunlardan birinde ise şöyle komik bir animasyon görmeniz mümkün. Oo Baran, ben söylemeden dışarı çıkmışsın. Vay be, vallahi sende gelişim var aga, tebrik ederim. Bu sefer dışarı çıkmadan önce oyunu da kapadın herhalde. K- kapadın değil mi?
Yine nereye gitti bu çocuk? Kafayı yiyeceğim Allah'ım.